Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Hadi bakalım, günlük fal yorumu yapacağız. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım ne diyecek fincanımız. Evet. Şimdi bak. Şurada şöyle aşağı doğru, hani böyle bir V şeklinde aşağı doğru inen bir şey çıkmış. Ve onun tam ortasında böyle kocaman bir göz var. Şimdi böyle bilgiler akıyor, tamam mı, sana doğru? İlahi sistemden bilgi sana doğru akıyor. Şimdi böyle <clears throat> bu kadar çok bilgiler falan akıyor ya sana. Sen şimdi bu bilgileri hani böyle evet bunları almaya açıksın. Etrafta bilgi her yerde zaten böyle akıyor. Sen de bunları alıyorsun ama etrafındaki insanlara bunları anlatamıyorsun. Etrafındaki insanlar işte sana ön yargılı yaklaşıyorlar ya da böyle anlattığın şeylere deli saçması diye bakıyorlar. O yüzden birazcık böyle sıkılmış olabilirsin. Hani şöyle, merak etme, bu evet herkesin başına geliyor. Hemen sana bir deli yaftasını yapıştırıyorlar. Şimdi biliyorsun, bildiğin şeyleri anlatmak istiyorsun. Evet, herkesi uyarmak, herkesi uyandırmak istiyorsun. Ancak bir şeyler anlattığın zaman, mesela diyelim ki bir dini bir konuyla alakalı olsun, tamam mı? Evet anlatıyorsun. Diyorlar ki sen delirmişsin, manyaksın sen falan diyorlar. En sonunda artık ne oluyor biliyor musun? Diyorsun ki tamam siz bilirsiniz, ben artık kimseye bir şey anlatmak istemiyorum diyorsun. Bu sefer ne oluyor? Sohbet etmeyi kesiyorsun. Onlarla konuşmayı kesiyorsun. Bu sefer sana diyorlar ki sen de böyle bir havalara geldin. <laughs> Ne olduysa sana. İşte yani konuşsam bir dert, konuşmasam bir dert, yani sizin anlayacağınız. Siz de şu an böyle bir durumda olabilirsiniz. En iyisi içine çekilmek, en iyisi kendi kendi halinde kalmak. Şöyle uzun bir telefon görüşmesi yapacaksın. Aydınlık bir yol çıkmış. Bak burada sanki görüyor musun? Bak bir iki kişi. İlk önce bir uzun telefon görüşmesi, ondan sonra şu iki kişinin arasında bir konuşma geçiyor. Bak sanki iki tane erkek gibi bak. Şimdi bu bak şurada da başka biri var. Bu fitneci var ya, bak şuradaki bak. Yuvarlak kafalı böyle biraz göbekli kısa boylu. Hatta da yanında bir tane de çocuğu var bunun. Sanki bir erkek çocuğu gibi. Bak var ya bu buna bir, bak kafasından iki tane telefon çıkıyor bunu görüyor musun? Bak ellerini de bağlamış önünde bak. Bir buna bir şey söylemiş, bir buna bir şey söylemiş. Bunların ikisini birbirine düşürmüş. Şimdi bunlar da önce bir telefon görüşmesi yapmışlar. Telefonda birbirlerine birazcık böyle işte sen şunu demişsin, sen bunu demişsin falan gibi. Ancak bir yerde buluşmuşlar. Hiç merak etmeyin, bunlardan biri sizseniz eğer. Bak sağın solun aydınlık. Bir sıkıntı olmayacak. Hatta bunun yaptığı anlaşılacak bile.
Evet. <clears throat> Burada bir aydınlık. İki tane aydınlık kapı açılıyor önünde. Şimdi 3 vakte kadardı. 3 vakit. Şimdi ayın 3'ü olabilir. 13'ü 23'ü gibi. Evet ama 30'u falan olamaz yani bak. Görüyor musun? Ayın 3'ü falan gibi. Bir haber geliyor sana. Güzel bir haber. Ve sen hemen böyle önümüzdeki günlerde yani yaklaşık 1,5-2 hafta içerisinde falan bir yola gideceksin. Sanki bu yol bak o yol gittiğin yolda bak görüyor musun? Bir tane böyle kocaman kanatlarını açmış bir turna kuşu. Yani bunlar hep kısmet yakalayan hani böyle balıkçıl kuşu gibi kısmetle alakalı kuşlar. Kısmet yakalayacaksın. Şurada bak görüyor musun? Bir tane kaplumbağanın sırtına binmişsin. Yola gidiyorsun, yoldan geliyorsun. Ev almak, ev değiştirmek, evinde yenilik yapmak, belki eşyalarını değiştirmek ama komple, tamam mı? Mesela böyle evi yenilemek, eşyaları değiştirmek, hayatında bir değişim, bir dönüşüm ama buna yavaş yavaş başlayacaksın. Hani böyle sen belki sıkılmış olabilirsin. Yeni eşyalar almakla ilgili de böyle bir fırsat çıkacak. Şuralarda hep ikili ikili görüşmeler yapıyorsun. Şimdi uzak bir yola gideceksin. Kollarını açmışsın. Karşındakine sarılacaksın. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Bak bir kapı burada, bir kapı burada. Şimdi görüyor musun? Bir uzun, bir tane de ondan kısa bir bina var. İkisi böyle yan yanalar. Şimdi burası bir inşaat alanı. Burada bir yüksek bina, bir ondan küçük bir bina dikilmiş. Ama bu inşaat bitmemiş. Bak burada çalışmalar devam ediyor. Şimdi burayla alakalı da, şimdi burada senin böyle bir yerin varsa burayla alakalı da zannedersem önümüzdeki yaz gibi haberler geliyor. Bak tertemiz bir yola giriyorsun. Evet. Tertemiz bir yol, aydınlık bir yola giriyorsun. Bak kısa bir, böyle kısalı uzunlu bir sürü yolların var. Çok kalabalık ortamlara gireceksin. Bak müjdeli müjdeli haberlerim var. Evet şuradaysa bak görüyor musun şimdi boynuzlarına bak. Bak iki ayağının üzerine kalkmış kocaman bir boğa. Evet bu da kısmettir. Şurada bir ev var. Güzel bir ev kısmeti yakalayacaksın. Bak görüyor musun? Üzerinde kocaman bir aydınlık. Kalabalık ortamlarda olacaksın. Bak bir sürü ses getiren haberler alıyorsun. Yani aslında çok güzel zamanlara giriyorsun. Evet şu ara birazcık azıcık bir sıkıntın olabilir ama inşallah güzel zamanlara da gireceksin. Bir kere bak sıkıntıların gidiyor. Hanenin içi temizleniyor, aydınlanıyor inşallah. Hani böyle bugünlerde biraz böyle bir nefes almış olabilirsin. Şimdi böyle sıkıntıdan falan dolayı diyorum.
Bir mum yakmışsın. Dileğin var. Dileğin bebek sahibi olmak. Şimdi bak, kiminin dileği bebek sahibi olmak. Burada minicik bir cenin çıkmış. Kiminin dileği ise hayatına bir aydınlık, bir güzellik getirmek. Bak, temiz aydınlık. Görüyor musun balığını? Kocaman balıklar çıkmış. Çok kısmetli olacağın bir zamandasın. Bak burada bir 7 rakamı var. 7 hayatına çekecek olduğun mucizeler. Demek ki sen kısmetleri hayatına çekeceksin. Bununla alakalı mucizelerin var. Bak şurada da bir balığın çıkmış ve tertemiz bir yolun var. Hanenin içine güzel bir ay doğmuş. Hayatında böyle çok önemli değişimler, çok önemli böyle gelişmeler, değişimler olmaya başlıyor seninle ilgili. Bak görüyor musun? Şimdi sana bunu göstereceğim. Bak gözü kocaman bir balık şeklinde, görüyor musun? Oltayla yakalanmış gibi sanki. Çok büyük, büyük kısmetler yakalıyorsun. Çok böyle şanslı olacağın bir döneme giriyorsun. Dileklerin, isteklerin, hayallerin neyse bunlar da inşallah yakın zamanda kabul olacak gibi görünüyor. Bir kere hanenin içinde ufak bir kalabalık var. Bak burada birisi birisinin elini öpüyor gibi çıkmış. Şimdi böyle hayatında bir insan varsa, böyle sevdiğin, hani ileriye dönük düşündüğün biri varsa onun ailesiyle tanışmak gibi bir durumun olacak. Yani böyle çok hızlı bir süreçte ilerleyebilir ilişkiniz ve bu ilişkinizi böyle evlilikle de taçlandırabilirsiniz. Tanışmalar falan çıkmış burada. Şurada tertemiz bir yol var. Uzunca bir yola gideceksin. Yolun sonunda kısmet var sana. Hani böyle eğer sen böyle bir belki tayin atama bekliyorsun. Bununla alakalı da bak yolun açılmış ama uzağa gidiyorsun gibi görünüyor. Biraz buraya alışmak zor gelebilir. Ama alışacaksın, merak etme. İnsanoğlu her şeye alışır. Kocaman bir aslan. Bir kere çok güçleneceksin. Hem maddi hem manevi. Güzel bir ay doğuyor. Bak burada kocaman bir at nalı çıkmış. Şansı, kısmeti, bolluğu, bereketi hayatına çekiyorsun. Ev çatısını gördün mü bak. Hem de şurada aydınlık bak. Ev çatısı, ev almak. Şurada bir kalabalık var. Kalabalık bir ortama gireceksin. Şimdi bir dönem daha ev almaya kalkmışsın ama biraz işler ters gitmiş. Onu alamamışsın. O bak ters duruyor burada. İyi ki de alamamışım diyeceksin. Daha güzelini, daha büyüğünü alacaksın. Burada sırt çantasıyla giden biri var. Şimdi asker uğurlamak gibi, asker göndermek gibi falan bir durum varsa bak sırt çantasını almış gidiyor gibi görünüyor. Askeriniz varsa hayırlısıyla gidip gelecek inşallah. Evet, şimdi başka da bir şey görmüyorum. Hadi bakalım.
Evet, şimdi diyor ki geçmişte böyle çok ince eleyip sık dokuyan bir insan, hani derler ya ince eleyip sık dokumak. Böyle en küçücük ayrıntılara, en küçücük detaylara bile çok takılan bir insanmışsın. Tamam, mesela iş yerinde. Ama bundan dolayı etrafındaki insanları biraz kendine düşman etmiş olabilirsin. Gizli düşmanların var, dikkat et. Hani insanlar senin bu kadar inceleyip sık dokumandan da hoşlanmıyor olabilirler. Aşk konularıyla ilgili bir yenilenme dönemine girmişsin. Hayatına yeni biri girebilir. Evet, bir düzen, bir tertip gelecek hayatına. Biraz böyle bir koruma ve kollanma, ilahi sistem tarafından korunup kollanıyorsun. Mahkemelik durumların varsa evet daha böyle senin için olumlu olacağı zamanlara giriyorsun. Diyor ki sana biraz sabırlı ol. Evet, çünkü hayatında bu ara biraz sabırlı ol. Çünkü çok mücadele edeceğin zamanlara giriyorsun. Diyor ki tutkularının peşinden git. Bak bir buluşma çıktı bakalım. Bir buluşma çıktı ve şansın, talihin gerçekten çok güzel bir şekilde açılıyor. Şimdi böyle kendini gerçekten de güvende hissedeceğin, hayatında çok hızlı değişimlerin olacağı güzel bir döneme giriyorsun. Bu dönemde sezgilerine odaklan diyor. Biraz hırslanmış olabilirsin. İşte şöyle ki hırslanman, işte daha çok çalışayım, daha çok para kazanayım, daha böyle ev alayım, araba alayım falan gibi hırslanmış olabilirsin. Evet, sosyal çevrende bazı insanları hayatından çıkartacak olabilirsin. Ya hep ya hiç diyor. Biraz duygusal gelgitlerim var. Biraz da sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Bak, hane içinde huzursuzluklar var. Hane içindeki şimdi hane içinde bir son ve bir bitiş yaşanabilir. Çünkü sen bir yenilenme dönemine giriyorsun ya şimdi. Evet, bir büyüme dönemine girmişsin. İlişki ve ortaklıklarda dengeye geleceksin. Evet, bu ara biraz zorlanıyorsun. Ama çok güzel destek ve yardımlar göreceksin etrafındakilerden. Evet, sana bir uyarı, dikkatli ol diyor. Evet, çok fedakar. Gerçekten çok fedakarlıklar yapmışsın. Bir güçlenme dönemine giriyorsun. Hani yaptığım bu fedakarlıkları da kimse görmedi deme. Nasıl olsa Allah gördü yani. Planlı hareket et. Yani birileri seni sürekli yönlendirmeye çalışıyor ve sen gerçekten bundan artık sıkılmışsın. Bak, gerçeklerden kaçma diyor sana. Biraz zihinsel gelgitlerin var. Yani bazı düşünceler var kafanda böyle gelip gelip gidiyor. Sanki böyle sen hep geçmişte yaşamış. Yani şimdi bak geçmişten bir türlü çıkamamış olabilirsin. Hep geçmişte yaşadıkların aklına geliyor ve anı kaçırıyorsun bundan dolayı. Evet, biraz kararsızlıkların var. Biraz riskler alacaksın gibi görünüyor. Hane içinde hoş olmayan konuşmalar, tartışmalar yaşanabilir. Evet, bir özgürleşme dönemine giriyorsun gibi görünüyor. Hadi bakalım.
Bugün çok fazla soru gelmemiş arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle şuradan. Evet, hadi bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Evet, o zaman soralım bakalım. Kadir demiş ki maddi manevi sıkıntılarım var. Geçecek mi? Peki bu 2024'te geçecek mi? Peki ne zaman geçecek? Kadir Bey'in maddi manevi sıkıntıları ne zaman geçecek? Ekim gibi diyor değil mi? Evet, Hayıcı demiş ki evlilik var mı? Evet. Peki aklımdaki kişiyle mi olacak demiş. Hayıcı Hanım için evlilik görünüyor mu? Peki bu evlilik aklındaki kişiyle mi olacak? Allah Allah. Hayır diyor. Peki demiş ki beni arayacak mı? Aramızda iletişim olacak mı? Evet olacak diyor. Peki beni seviyor mu diyor. Yani bak belki diyor. Yani bu sefer de ha yorumsuz diyor. Bu sefer de böyle bir cevap aldık. Neyse en son bir tekrar soralım bakalım. Evet. Dışarıdan o kadar ses geliyor ki yani gecenin saat 2'si ben anlamıyorum bu kadar nasıl gürültü yapabiliyorlar. Evet demiş ki ben Fadime bu sene ev alacak mıyım? Evet diyor. Gönül demiş ki kızım Boran'dan ayrılacak mı? Evet ayrılacak. Peki bir dairem olacak mı demiş. Evet. Peki Gönül Hanım'ın kızı Boran'dan ne zaman ayrılacak? Ay artık yıl sonu gibi diyor. Peki bir dairem olacak mı demiş. Bu daire 2024'te mi olacak? 2025, 2026 gibi evet. Türkan demiş ki Gülsen yengemin ameliyatı iyi geçecek mi? Evet geçecek. Hastalığından kurtulacak mı? İnşallah kurtulacak. Ben Nebahat aklımdaki kişi beni düşünüyor mu? Evet. Ona ben mi yazmalıyım demiş. Evet. Beklemem daha mı iyi olur demiş. Evet. Görüşmem olacak mı? Evet. Karşılıklı mı? Evet.
Evet. Birileri tartışıyorlar. Abastas Novruzov, ben hak ettiğim toprağımı komşumdan mahkeme yolu ile geri alabilecek miyim? Evet. Semanur demiş ki kızım Semanur kızım üniversiteyi bitirecek mi? Evet, bitirecek. Fegis Heyderli ev alabilecek miyim demiş. Evet, alabileceksiniz. Ben Sevim, üvey kızım annesiyle beni konuşuyor mu? Evet, çünkü demiş ki benim yanımda annesi, sizin yanınızda annesinden konuşuyorsa annesinin yanında da sizden konuşuyordur. Oğlum beni arayacak mı demiş. Evet. Peki oğlu ne zaman arayacak Sevim Hanım'ı? Yani bu Ağustos gibi falan arayacak diyor. Evet. Ben işe girecek miyim demiş. Evet. Benim evime muska büyü yapmışlar mı? Yok, yapmamışlar. Türkan demiş ki görüşmeye gittiğim iş olacak mı? Evet, olacak. Oğlum Mehmet cezaevinden çıkacak mı demiş. Evet. Bu 2024'te mi çıkacak? Peki Mehmet cezaevinden ne zaman çıkacak? Bak gene Eylül Ekim diyor, gördün mü? Peki demiş ki görüşmeye gittiğim iş ne zaman olacak demiş. Bu ay içerisinde olacak diyor. Leyla demiş ki bir daire var, satılacak mı? Evet. Peki bu daire ne zaman satılır demiş. Böyle Ekim, Kasım o civarlarda diyor. Ben Şengül aklımdaki kişiye cuma mesajı gönderdim. Cevap vermedi. Bana kızdı mı? Hayır, kızmamış. Ben sosyal medyada bir şey paylaştım. Bana kızdı mı? Hayır. Beni yanlış mı anladı? Hayır, anlamamış. Emine demiş ki ben de büyü var mı? Hayır, yok. Ve benden gasp edilen bana geri verilecek mi demiş. Evet, verilecek. Gökhan Pınar'a adım atacak mı? Arayacak mı? Evet. Peki ne zaman demiş. Gökhan Pınar'ı ne zaman arayacak? Sanki Ağustos gibi. Ozan İrez demiş ki iş yerinden paramızı alacak mıyız? Evet. Para konusu düzene girecek mi? Peki para konusu demiş ki ne zaman düzene girecek? Para konusu ne zaman düzene girecek? Yani böyle Ağustos Eylül arası diyor. Nural demiş ki tapu sorunumuz var. Elimize geçecek mi? Evet. Bu 2024'te mi? Evet. Peki ne zaman? Yani böyle Ağustos diyor. Ağustos gibi diyor, geçecek diyor. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.